Hayatınızı bir düşünün. Verdiğiniz kararları, alışkanlıklarınızı, zevklerinizi. Peki tüm bunların ne kadarının gerçekten size ait olduğunu, ne kadarınınsa farkında bile olmadığınız gizli bir senaryonun parçası olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte şimdi bizi biz yapan o toplumsal dünyanın şifrelerini hep birlikte çözeceğiz.
O zaman hadi hiç vakit kaybetmeden dalalım konuya. Ve işe her gün yaptığımız, hiç sorgulamadığımız o çok normal görünen şeylerle başlayalım.
Şöyle bir durup düşünün. O çok sevdiğiniz kahve zinciri, giydiğiniz kıyafetlerin markası, hatta dinlediğiniz müzik. Bunlar tamamen sizin kişisel zevkleriniz mi? Yoksa etrafınızdaki insanlar, reklamlar, yani toplum sizi yavaşça bu seçimlere doğru itmiş olabilir mi? Belki de o çok bireysel sandığımız kararlar aslında dev bir yapbozun parçasıdır. Çok ilginç değil mi? Kimse bize asansörde tanımadığımız insanlarla yüz yüze durmamamız gerektiğini söyleyen bir yasa göstermiyor ya da kütüphanede neden fısıldayarak konuştuğumuzu. Ama hepimiz istisnasız bir şekilde bu kurallara uyuyoruz. İşte bunlar toplumun o görünmez ama bir o kadar da güçlü beklentileri.
Aynen öyle. Hepimizin hayatı eşsiz deneyimlerden, yani farklı farklı yapboz parçalarından oluşuyor. Ama tek başlarına bu parçalar anlamsız kalabilir. İşte sosyoloji bize bir adım geri çekilip o dağınık parçaların aslında nasıl birleştiğini ve o büyük resmi nasıl oluşturduğunu gösteren bir rehber gibidir.
Peki, bu yapbozu çözmek için kullandığımız bu harika aracın, yani sosyolojinin tam olarak ne olduğuna bir bakalım. Nedir bu sosyoloji? Bakın, işin en kritik noktası burası. Sosyoloji, kişisel görüşler ya da tahminler üzerine kurulu değil. Tamamen bilimsel yöntemlerle, kanıtlara dayalı olarak toplumu inceler. Ve asıl odaklandığı şey insanların ne yaptığı değil. Asıl soru şu: bunu neden yapıyorlar? Kök nedenleri arar. Sosyoloji öyle masa başında icat edilmiş bir şey değil. Tam tersine sanayi devrimi gibi devasa toplumsal değişimlerin, Fransız devrimi gibi büyük sarsıntıların ortasında doğdu. İnsanlar bir anda kendilerini hiç bilmedikleri şehirlerde, yeni sorunların içinde buldular ve neler oluyor sorusuna cevap aradılar. İşte sosyoloji bu kaosu anlama çabasından doğan bir bilimdir.
Peki, bir sosyolog toplumu incelerken alet çantasına ne koyar? Gelin, en temel ve en sık kullandıkları birkaç kavrama yakından bakalım.
Toplumsal olguyu şöyle düşünebiliriz. Okyanustaki tek bir dalga değil, okyanusun kendisi. Yani tek bir olaydan ziyade o olayın arkasındaki genel, soyut ve sürekli devam eden süreç. Mesela evlilik gibi binlerce yıldır var.
İşte bu karşılaştırma aradaki farkı mükemmel bir şekilde açıklıyor. Ali ile Ayşe'nin belli bir tarihte belli bir yerde evlenmesi tekil bir olaydır. Ama sosyoloğun asıl ilgilendiği şey bu tekil olaydan çok toplumdaki evlilik kurumunun kendisi, yani o büyük olgudur.
Toplumsal statü, hayat sahnesinde bize ayrılan yerdir. Ve hepimiz aynı anda birden fazla şapka takarız, değil mi? İş yerinde bir çalışanız, evde bir ebeveyn, arkadaşlarımızın yanında bir dostuz. İşte bunların her biri bizim farklı bir statümüz.
Bu statüleri de ikiye ayırıyoruz. Birincisi doğuştan gelen, bizim seçmediğimiz verilmiş statüler. Yaşımız ya da cinsiyetimiz gibi. İkincisi ise kendi çabamızla, çalışarak elde ettiğimiz kazanılmış statüler. Doktor olmak, bir üniversiteden mezun olmak gibi. Bu ayrım hayatımızdaki konumumuzun ne kadarını kontrol edebildiğimizi gösteriyor.
Eğer statü oturduğumuz koltuksa, rol de o koltukta otururken oynamamız beklenen oyundur. Yani bir öğretmenseniz ders anlatmanız beklenir, bir ebeveynseniz çocuğunuza bakmanız beklenir. Kısacası rol, statünün gerektirdiği davranışlardır.
İşte hayatın cilvesi burada başlıyor. Bazen sahip olduğumuz farklı statüleri, rolleri birbiriyle çelişir. Tıpkı bu öğretmen örneğinde olduğu gibi. Bir yanda tarafsız bir öğretmen olmalı, diğer yanda koruyucu bir ebeveyn. İki rol arasında kalmak. İşte sosyologlar buna rol çatışması diyor ve eminim hepimiz bunu bir şekilde deneyimlemişizdir.
Tamam, alet çantamıza birkaç temel kavram ekledik. Şimdi bu aletleri kullanarak bireyin hayatından yola çıkıp toplumun geneline nasıl baktığımıza bir göz atalım. Sosyoloji, merceğini farklı seviyelere odaklayabilen bir mikroskop gibidir. Bazen tek bir bireye odaklanır, sonra biraz uzaklaşır ve bireyin içinde bulunduğu aile, arkadaş grupları gibi küçük gruplara bakar. Daha da uzaklaşınca eğitim, ekonomi gibi devasa kurumları ve en sonunda da tüm bunları içeren toplumun kendisini görürüz. Her şey birbiriyle bağlantılıdır.
Tabii ki sosyoloji bu büyük resmi çizerken yalnız değil, adeta bir takım oyunu oynuyor. Tarihten geçmişin derslerini, psikolojiden bireyin iç dünyasını, ekonomiden paranın akışını öğreniyor. Çünkü toplum o kadar karmaşık bir yapı ki onu anlamak için tüm bu bilimlerin bilgisine ihtiyaç var. Güzel, tüm bu kavramları, katmanları anladık. Ama günün sonunda sormamız gereken soru şu. Tüm bunlar ne işe yarıyor? Sosyoloji bilmek bize ne kazandırır? Neden gereklidir?
İşte belki de en can alıcı nokta burası. Sosyoloji bize sorunların kökenine inmeyi öğretir. Örneğin bir sorunu sadece o kişinin tembelliği veya kötü tercihi olarak görmek yerine, o kişiyi o duruma iten toplumsal yapıya, eşitsizliklere, sistemin kendisine bakmamızı sağlar. Yani teşhisi doğru koymamıza yardım eder.
Arus Yumul'un bu sözü, sosyolojinin o özgürleştirici gücünü ne kadar güzel özetliyor. Eğer bu sistemi kuran bizlersek, onu daha iyi bir hale getirecek olan da yine bizleriz. Bu farkındalık aslında her şeyi değiştirme gücünün bizde olduğunu hatırlatır. Sosyoloji bir anlamda gözümüzü açar.
Ve son olarak toplumu anlamak, başkalarını anlamaktır. Farklı hayatları, farklı zorlukları görmemizi sağlar. Bu da bizi daha empatik, daha duyarlı insanlar yapar. Sonuçta sosyoloji sadece bir bilim değil, aynı zamanda daha adil ve daha insancıl bir dünya kurmanın da bir aracıdır.
Bu analizden sonra size şu soruyu bırakıyorum. Yarın sabah uyandığınızda hayatınızdaki hangi kesin doğruya, hangi sorgulanamaz kurala farklı bir gözle bakacaksınız? Unutmayın, sorgulamaya başladığınız an bir sosyolog gibi düşünmeye başladığınız andır.